AliNecati hem uyuyor hem bir şeyler yiyor. Sefil sefil kaldık metroda.
Tren düşecek, sıkı tutun.
Sıkı tutunun, evet tren düşebilir. Sen de sıkı tutun. Ali Necati, evet ya.
Çocuk altına yapacak aşkım ya. Ne yapacağız ya? Ortalık kokacak.
Yok.
Garip garip ilerliyor ya.
İrfan müsaade edin.
Evet mi? Yok.
Polisi mi arasak, itfaiyeyi mi arasak?
Anons yaptılar. Metro şu anda arızalanmış. Baba eyvah eyvah de, ben çok korkuyorum.
Daha aa. Ay ben çok korkuyorum.
Yapacağız? Şuna bak hiç.
Korkma oğlum. Metroyu.
Metroda yirmi dört saat dedik.
Evet arkadaşlar.
Metroda mahsur kaldık ya.
Ya.
Mahsur kal.
Ya.
Arkadaşlar biz
Ay.
Mahvolduk ya.
hala metroda mahsur kaldık. Metronun tadilatını yapıyorlar ama.
Aşkım şuna bakar mısın?
Anne ya çok korkuyorum.
Korkma. Ne oldu aşkım? Bir şey var mı?
Allah'ım ya Rabbim ya. Yok. Aç kaldık Allah'ım.
Susuz kaldık. Aç kaldık.
Dur, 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 şu kutusu var.
Ah, Ali'nin suyu varmış
Anne.
Ali'nin suyu var.
biraz.
Ağlama aşkım, ağlama. Ağlama.
Hadi ya.
Evet arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Ben İbrahim.
Nerede işte bu da babamız.
İşte bu da babamız. Bugün ne yapacağız?
<laughs>
yirmi dört saat metroda videosu çekeceğiz. Sen bahset annemiz.
Vay canına. Bakın arkadaşlar, biz bugün nereye geldik?
Metro.
Gördünüz mü? Metroya geldik. Bugün yirmi dört saat vlog çekeceğiz metronun içinde.
Malzemelerimizi de aldık.
Yastığımız, yorganımız, yiyeceklerimiz, abur cuburlarımız hepsi çantada.
Yiyecekler. Her şeyi aldık.
Haydi o zaman metroya.
Metroya.
Evet arkadaşlar.
Biliyorum.
AliNecati.
Anne bak anne.
Evet, biz bugün ne yapıyoruz?
Bugün yirmi.
yirmi dört saat.
Metroda yirmi dört saat yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şu metroya bakın. Biz ama bugün metro için bir sürü şeyler de aldık. Ama ne aldık?
Tabii ya, yiyeceklerimizi aldık.
Yiyeceklerimiz burada.
Yastık aldık. Bak içinde hep abucu burada var.
Aa, çantamıza bak, doldurmuşuz.
Doldurduk.
Evet arkadaşlar, şimdi kapı kapanacak.
Koyun.
Metro yolculuğumuz başlayacak. Metro gitmeye başladı ama sesler geliyor garip garip. Ne oluyor metroda?
Ama ama yeni sesi bak.
Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar biz şu an metroda mahsur kaldık.
Aşkım durmuyor ya metro.
Arkadaşlar biz metroya bindik.
Duyuyor.
Hiçbir durakta durmuyor.
Hey yardım var mı?
AliNecati ne oluyor böyle?
Ali Necati, ne yapacağız şimdi?
Yardım var mı? Yardım var mı?
Nereden yardım alacağız oğlum?
Arkadaşlar şu anda evet metroda herkes bekliyor, bekleyişte.
Kimse yok ki.
Ha?
Şu an metro durmuyor,
Ne oldu?
Hiçbir
Böyle böyle sesler.
duraklarda duramıyor.
durakta durmuyor ya.
Eyvah! Ne yapacağız şimdi Ali?
Bilmiyorum ki ya.
Biz o kadar iyi şey yapmamıştık ama. Arkadaşlar korku dolu anlar başladı.
Ne olacak böyle?
Metro gidiyor ama durmuyor.
Polisi mi arasak, itfaiyeyi mi arasak?
Anons yaptılar. Metro şu anda arızalanmış. Kimse iniş yapamayacak.
Necati ne yapacağız?
Ali korkuyorum.
Ne yapacağız? Ay ben çok korkuyorum.
Ne yapacağız? Şuna bak hiç durmuyor metro.
Korkma oğlum. Hiç durmadan gidiyoruz burada.
Bir son durağa gidiyor.
Aç aç meyve suyunu aç içsin çocuk korkudan.
Allah.
Su da yok. Ha, suyun da var gerçi yanında.
Ay abi.
Hadi
Anne ben önce veriyorsun için.
Aş, aşkım.
korkma anneciğim, tamam mı? Yapacaklar metroyu.
Metroda yirmi dört saat dedik.
Evet arkadaşlar.
Metroda mahsur kaldık ya.
Yok.
Evet.
Çocuk acıktı ya. Ne yapacağız aşkım metroda?
Çocuk acıktı. Arkadaşlar üç saat oldu şu anda. üç saattir aynı yolda gidiyor dönüyor gidiyor dönüyor. Ve arıza giderilemiyor. İbrahim sen de acıktın mı?
Ben şuradan bir bakayım ya.
Git bir sor bakalım.
Tamam.
Merak etme. Ne oldu?
Yok ya. Adam, adama ulaşamıyorum ki. Sadece bizim gibi yolcular var.
Evet çünkü bu vagonun başı değil bak.
Korkuyorum.
Çok korkuyorum diyor ya.
Korkuyor musun? Ay ben de acıktım biliyor musun?
Ne yapacağız aşkım?
üç saat oldu, çıkarsana.
Simit mi yiyelim?
Ah, arkadaşlar biz hala bulamıyoruz AliNecati. Evet arkadaşlar kalabalık. Herkes ayaklanıyor.
Ya baba ben çok sıkıldım. Ne zaman duracak bu?
Vallahi oğlum ben de çok sıkıldım da durmuyor bir türlü ya. Al su iç.
Arkadaşlar bir türlü durmuyor. Yemeğimizi bile yedik biz burada. AliNecati çok sıkıldı.
E ya çocuk acıktı.
İnemiyoruz da bakar mısınız? Burada kaldık. Hala gidiyor kendine.
Sürekli gidiyor aşkım, hiç durmuyor bu ya. Ne yapacağız ya?
Demiyorum.
Baksana insanlar da patır kütür konuşuyor birbirleriyle. Herkes mahsur kaldı ya.
AliNecati, senin aklına hiçbir fikir gelmiyor mu?
Ne yapacağız oğlum?
Yo devam edelim.
Necati acıkmadın mı oğlum? Bir tane bir tane petito yer misin?
Yo yo. Yo acımadım.
Bir tane ben yiyeceğim sonra. Çok acıktım ya.
Ali Necati, ben sordum o öndekilere, diyorlar ki bilmiyoruz ne zaman duracak, arıza vermiş metro.
Ben de.
Ya.
Metro arızalanmış kalmışız, bana da ver bir çikolata daha.
Mahsur kaldım. Benim elimden çikolatamı aldın ya.
AliNecati çok mu yoruldu? Hmm. Herkes ayaklandı arkadaşlar. Kimse bir şey bilmiyor. Al.
Ha.
Al anneciğim, al biraz bir şeyler de ye.
Biz ne yapacağız?
Bilmiyorum ya.
Nasıl kurtulacağız?
Ay çocuk da perişan oldu yollarda ya.
Perişan oldu ya.
Ya baba ne zaman dedi deleceğiz? Anne uykum
Uyandın mı?
Bak bak.
geldi.
Akşam oldu bak.
Bak bak gece oldu Ali Necati.
Akşam oldu. Aşkım bu çocuğun işiyesin çişi falan gelmemiş midir bu çocuğun ya?
Arkadaşlar biz ha... Aliş.
Nereye çiş yapacak?
Çişin geldi mi?
Geldim.
Biz ne yapacağız ya?
Ay ne yapacağız ya arkadaş?
Acıkmadın mı?
Acıktım.
Al bir tane balık krakerimiz var, açalım.
Al yer misin?
Anne iki de temiz bu.
Hadi açın onu da yiyin.
Hadi yiyelim hadi.
Açın yiyin açın.
Edeceğim fıstığı bana.
Arkadaşlar biz
Evet. Al.
Mahvolduk ya.
hala metroda mahsur kaldık. Metronun tadilatını yapıyorlar ama gittiğimiz yerler geldiğimiz yerlere gidiyoruz.
Aşkım şuna bakar mısın?
Garip garip sesler geliyor.
Allah.
Bir ara metro düşecek gibi oldu yan tarafa.
Şu anda da öyle. Aşkım çok korkuyorum ben.
Ay tutunun tutunun.
Sıkı tutun, sıkı tutun, sıkı tutun.
Sıkı tutun, sallanıyor bak.
Oh.
Çok sallanıyor. Ha.
Ne olacak ya?
Ay ver ben de yiyeyim arkadaşlar.
Biz nasıl kurtulacağız ya?
Şu anda var ya. Gece yine geçti, sabah olmak üzere.
Uğraşıyorlar uğraşıyorlar yapamıyorlar.
Evet, durmuyor metro bir türlü. AliNecati biz ne yapacağız şimdi anneciğim ya?
Bilmiyorum. Anne ya çok korkuyorum.
Korkma, ne oldu aşkım, bir şey var mı?
Allah'ım ya Rabbim ya. Yok. Hiçbir gelişme yok.
Gittiğimiz yerlerden geliyoruz, geldiğimiz yerlere gidiyor.
Ne yapacağız ya? Hey ya.
Durmuyor metro arkadaşlar. AliNecati çok acı.
Kapılar açılmıyor.
Kapılar açılmıyor. Kapılar açılsa zaten.
Sıkı sıkı tutun. Ya yan, yan oldu düşecek ya.
Sıkı sıkı tutun. Yine düşebilir.
Tren düşecek mi?
Al ya oğlum al, çocuk acıktı. Perişan olduk ya.
Evet ya. Ay Ali, al oğlum bir tane bunu bulabildim yani. Öyle al.
Al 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 al.
Al balını da ye anneciğim.
Neler yapacağız biz böyle ya?
Arkadaşlar bakar mısınız ya? Burada tek kaldık, mahsur kaldık. Kapılar kilitli, açılmıyor bir türlü. Allah'ım ne yapacağız? Çok korkuyorum İbrahim ben. Arkadaşlar duydunuz mu siren seslerini? Herkes yerinde otursun diyorlar.
Ya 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 ben.
Kimse ayağa kalkmasın diyorlar.
Ne yapacağız ya? Çok sıkıldık aşkım biz.
Aa, anne ben, ben çok sıkıldım.
Ben de.
Yastığını bırak o zaman. Birazcık uyan. Uyuya uyuya.
Ben de ben de biraz şurada uyuyayım bari.
Aa, geç sabahtan beri uyuyor.
Anne ben de burada uyuyacağım.
Uyuyun. Arkadaşlar ne yapacağız? Biz bu metroda kaldık böyle. AliNecati.
Baba sen de uyu.
Ağlamayın, üzülmeyin, üzülmeyin.
Baba uyu sen. Uyu. Baba uyu.
İbrahim Ali'nin yastığı var. Burada yatacak galiba. Bakar mısınız?
Aşkım biz böyle burada, bundan sonra burada mı yaşayacağız ya?
Bilmiyorum arkadaşlar.
Allah'ım ya.
Şu anda haber veriyorlar bize, anons geçiyorlar. Herkes diyorlar olduğu yerde kalsın, çok ayaklan.
Ben bir sorayım geleyim.
Sen bir şuradakilere sor bakayım, onların bir bilgisi var mı? AliNecati sen çok uzaklaşma. Ay bunlar bakalım. Ben de çok daraldım. Ne oldu anneciğim?
Anne bir sorduk.
Sordunuz mu birilerine?
Anne sorduk.
Ne diyorlar?
Gelemiyorum. Tren çok sallanıyor.
Tut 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 elimi. Geç, geç otur. Bir bilgileri var mıymış?
Aşkım işte. Aa, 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 aa.
Kimsenin bir bilgisi yok değil mi? Ali bak.
Ne yapacağız aşkım biz buradan nasıl kurtulacağız ya?
Bilmiyorum, beni de savuruyor savuruyor götürüyor.
Beni de savuruyor baksana. Olmadı şuralara yatsak mı?
Şurada arkadaşlar şu anda metronun içinde kaldık böyle.
Ben daha daha
Herkes endişeli ve korku içinde. Necati, anneciğim ne yapacağız?
Çocuk uyuyor. Çocuk uyuyor bebeğim, bırak biraz uyusun.
Arkadaşlar polisler, itfaiyeler hepsi şu anda her durakta görünüyor ama neler müdahale edemiyorlar.
Müdahale edemiyorlar ya.
Metro durmuyor bir türlü.
Aşkım dikkat et, çok sallanıyor.
Gece saat diyorlar, kimse yerinden kımıldamasın.
Oh bu, bu sandviçi yiyeceğim.
AliNecati hadi o sandviçini de ye annem.
Yapayım mı sandviç şöyle?
Belli ki bu metrodan inemeyeceğiz uzun süre.
Heh, şöyle sosisli.
Aa, ye bakalım onu.
Sosisli jelibon sandviç.
Olsun, yesin, karnını doyursun.
Hadi ye oğlum.
Yoksa burada kalacağız sonuna kadar.
Sen de mi acıktın?
Çok acıktım ya aşkım ya.
Evet arkadaşlar, şu anda saat daha da geç olmaya başladı. Babamız acıktı. AliNecati hem uyuyor hem bir şeyler yiyor. Sefil sefil kaldık metroda. Ha şu orada uyursun, ben de şu karşı tarafta uyurum. Ne yapalım, çok uykum geldi çünkü benim dayanamayacağım artık.
Benim de.
Sabaha kadar bekledim.
Neyse ben biraz kestirdim. Ali de kestirdi biraz.
Ben hiç uyumadım ama.
Sıkı tutun.
Evet.
Efendim anneciğim.
Tren düşecek, sıkı tutun.
Sıkı tutunun, evet tren düşebilir. Sen de sıkı tutun. Sıkı tutun anneciğim.
Evet oğlum zaten çok sallanıyor.
Tamam tamam, tren düşmüyormuş ya.
Nasıl kurtulacağız buradan?
Arkadaşlar. Ali uyuyor.
Mahvolduk, şu havaya bak aşkım.
Ali uyuyor. Ne yapacağız biz böyle?
Nasıl ineceğiz buradan? Bir fikir söyle.
En azından abur cuburların varmış çantanda bak.
Bak bal.
Yemeklerin, yiyeceklerin, simitlerimiz, her şeyimizi tükettik.
Canıma sıkıntı.
Haberlere çıkmış mı?
Çıkmaz mı ya?
Bütün haberlere çıkmış mı ya?
Çıkmış aşkım, onları kontrol ediyorum zaten.
Ay.
Metroda mahsur kalan insanlar. Dan dan dan.
Şu anda annemler arıyor, kardeşlerim arıyor. Hepsi korku içinde.
Herkes bizi arıyormuş.
Ali Necati.
Baba biraz altıma yaptım.
Aha ya gördün mü?
Hayır sakın. Sakın bak metroda.
Anne biraz biraz küçücük.
Arkadaşlar ya AliNecati yapma altına sakın.
Yapma oğlum. Ne yapacağız aşkım, bu çocuk bak çişim geldi deyip duruyor.
Pantolonun da yok. Ne yapacağız biz Ali Necati?
Allah'ım ya.
Ay, sen metro yolculuğu, metro yolculuğu dedin, dedin, dedin. Bak gördün mü, mahsur kaldık burada.
Bizi mahvetti. Nasıl yapacağız oğlum ya? Ne yapacağız oğlum?
Ben çok sıkıldım. Çok sıkıldım ya.
Hiç durmuyor ya. Ben de çok sıkıldım ya. Hiç durmuyor.
Ali Necati çok sıkıldım artık. Ya bence yatalım biraz, uyuyalım. Ben burada uyuyacağım.
Saatte beş yüz kilometre hızla gidiyoruz.
Ay ben uyuyacağım artık burada biraz.
Vallahi ben de uyuyacağım. Yapacak bir şey kalmadı.
Siz artık ne yapıyorsanız yapın. Kurtarın bizi.
Aa! <laughs> Uyuyacak mıydın?
Uyuyacaktım.
Ne yapıyorsun?
Uyuyacakmış. Böyle uyudu.
Uyuyacak mısın?
Hala uyuyacağım diyor ya.
Sabah oldu, ben de yatacağım İboş.
yirmi dört saattir uyuyor bu çocuk.
Sen etrafa bakarak ol, bir şey olursa bana haber ver, ben de uyuyacağım.
Aşkım ne vereceğim abi? Annen de uyudu ya.
Tamam.
Annen de uyudu. Biz ne yapacağız böyle? Şuna bak, kadıncağız perişan oldu. Biz perişan olduk. Şuna bak. Şuna bak ya. Durmuyor bir türlü. Neredeyiz biz ya?
Daha neredeyiz? Durmadı mı?
Aşkım aynı güzergahtayız. Gidip gidip geliyoruz. Gidip gidip geliyoruz.
Ya durmuyorum hala.
Ne ya? Yok. Yok. Hala bir çözüm bulamadılar.
Uyudum, uyandım. Saat kaç oldu?
Ya işte. Aa.
Uyuyorum, uyanıyorum, yemek yiyorum, tuvaletim geliyor.
Hiçbir şey yapamıyoruz.
Hala aynı. Hiç, hiç, hiç şuna bakın arkadaşlar.
Çıkamıyoruz. Aşkım bu ne ya?
Efendim? Aa, Tung Tung Sahur.
Tung Tung Sahur arıyor diyor ya.
Ali Necati Tung Tung Sahur arıyor telefonunu.
Bu kim aşkım? Bu kim ya? Açayım mı?
Aç bakayım, aç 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 aç.
Efendim?
Ne diyor?
Evet biziz. Ben Tung Tung Sahur diyor. Ali Necati'yi soruyor. Ben babasıyım.
Ali Necati al Tung Tung Sahur'la de ki biz mahsur kaldık metroda de.
Aa, bize bir şifre veriyor.
Ben baba bana.
Dur dur dur. Bu şifreyle kurtulabilirsiniz diyor.
Ne şifresi?
Söyledi. Tamam.
Ali Necati Tung Tung Sahur bizi arıyor hala.
Ben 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 ben.
Babası bir de Ali'ye söylesin, belki biliyordur Ali.
Alo, ne oldu? He, tamam.
Şifre mi söyledi?
Tamam tamam. Bay bay.
Açacağız mı?
Ne söyledi?
De, evet, şey, şey, şifreyi bulun dedi.
Ha, bana söylediği şifre o zaman.
O şifreyle mi çıkacağız?
Evet, evet aşkım.
Hadi, hadi İbo deneyelim şu şifreyi.
Tamam.
Hadi babam bir denesin.
Sen Ali Necati'yi tut.
Babam bir denesin. Babası dene bakalım.
Allah!
Ali gir bakayım şifreyi.
Dur bazı.
Ali Necati dur dur, baban şifreye giriyor.
Şu an şifreye giriyoruz.
Galiba açılacak. Ali Necati gel gel, ineceğiz gel.
Şu an şifreye giriyoruz Ali Necati. Gel şuradan gelemem.
Gel buradan gel, buradan gel.
Gel.
Gel bakayım baban yapmaya
Ya ben buradayım.
Gel.
çalışıyor.
Aa, yan, yanlış tarafa giriyormuşum.
Yapamıyor musun?
Bu tarafa girmem gerekiyor.
Aa, gel Ali Necati. Gel bebeğim, baban yapacak şimdi. Hadi bu sana güveniyorum. Gir şu şifreyi.
Sıkı su.
Ali Necati Tung Tung Sahur sene yetişti.
Tuk Tuk Sahur bizi kurtaracak galiba.
Hadi bir dene. Dene, olmuyor mu?
Söylediği şifreye giriyorum, olmuyor.
Olmuyor. Gene olmuyor. Gene kaldık.
Sanırım oldu aşkım. Bak yavaşlıyor.
Dur bakayım yavaşlıyor mu? Emin misin?
Evet.
Ali Necati kurtulacağız inşallah.
Yavaşlıyor, kurtulacağız galiba.
Hadi kurtul.
Tum tum sahur bize yenmek verdi.
Tum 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 sahur.
Bakayım. Hayır hala olmadı İbrahim.
Yok yok yok, yavaşlıyor.
Gene hızlandı.
Gene mi hızlandı? Dur bir daha deneyeyim, bir daha deneyeyim.
Gene hızlandı. Bir daha dene. Ali dur anneciğim, yaklaşma.
Yapma.
Dur şöyle.
Yapma, kapı birden açılırsa mahvoluruz.
Dene bakalım. Girdin mi?
Girdim. Ay yavaşlıyor.
Dur bakayım ne yavaşlıyor Ali.
Aha. Aha.
Ali çok korkuyorum.
Yavaşlıyor.
Ya daha kötü fena bir şey olursa.
Aşkım yavaşlıyor.
Dur bakayım. Ali dur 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 dur
Yavaşladı, yavaşladı, yavaşladı.
Anne ben
sallanıyor.
Kapı açılınca, kapı açılınca hemen
deneyeceğim.
Sallanıyor.
atlayacağız, tamam mı?
Sallanıyor.
Kapı açılınca hemen atlayacağız.
Dur bakalım açılacak mı?
İnşallah kurtulacağız mı?
Ay arkadaşlar Tung Tung Sahur bize bir şifre verdi şimdi telefonla.
Aha durdu.
Atla. Atla kaç.
Açıldı. Kalk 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 kalk.
Kaç çık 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 çık.
Kaç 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 kaç.
Ah, ah.
Kaçalım çabuk.
Şuradan kurtarmış.
Ali gel buraya. Ee, İbrahim nasıl girdin o şifreyi?
Nasıl kurtulduk ya?
Arkadaşlar Tung Tung Sahur bize bir şifre verdi.
Tung Tung Sahur kurtardı bizi.
Ha, vallahi lazım yapacağım.
Ne oldu?
Çocuk bunca zamandır çişini tutuyor ya, normal değil mi?
Hadi koş çişini yaptırayım senin, gel.
Hadi hadi gel.
Ay Tung Tung Sahur olmasaydı biz bugün var ya daha metronun içinde geziyorduk.
Gel babacığım gel. Oluruz ya Ali Necati.
Herkesi kurtardık.
Ya.
Herkesi kurtardık arkadaşlar. Bakın herkes gidiyor.
Hep o bizim sayemizde.
Herkes indi bizim sayemizde.
Rica ederim, rica ederim.
Ha, kaçın.
Gel gel gel.
Baba atlayacağız şurada.
Sabah oldu.
Tamam atlayalım.
Ay. Arkadaşlar Ali Necati'yi tuvalete götürdüm geldim.
Kurtulduk.
Artık bittik biz bugün. Sonunda kapanışımıza geldik, kurtuluyorduk diye.
Kurtulduk değil mi oğlum? O zaman ne yapıyoruz?
Hadi AliNecati arkadaşlarına bir hoşça kal diyelim, kapatalım.
Hoşça kal değil.
Hoşçakal.
Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, bizimle kalın.
Hadi hemen gidelim buradan.
Buradan evimize gidiyoruz.
Çabuk çabuk Ali gidelim, çabuk koş. Koş.